Bu taraftan. Evet.
Yağmur kaydırakları Yağmur kaydırakları ıslatmış.
Evet, ıslatmış. Tamam, sen de ıslak.
Yağmur yağmur.
Sen de ıslak olmayan yağmuru mu döveceksin?
Seni döveceğim yağmur. Baba.
Efendim.
Aa, o da ıslanmamış.
Tamam, oradan gitme. Bak buralardan kay. Oraya bak, oralar pis olabilir aşkım. Geçen nasıl orada pis pislik vardı? Çiğ yap buradan. Nerede göremeyeyim seni?
Ama burası, burası da ıslak.
Hadi. Yo, burası ıslak değil. Bakayım dur. Evet ıslak, dur kayma. Islak.
Burası, burası ıslak değil mi?
Bakayım dur. Bak burası ıslak değil, burası ıslak. Yani burası da ıslak da çok değil. Aslında hepsi ıslak.
Çok ıslak.
Bu tarafa gel bakayım. Bak burası hiç ıslak değil, buradan kayabilirsin.
Burası ıslak değil ya.
Evet burası hiç ıslak değil, buradan kay. Dur bakayım neredesin? Hayır, göremiyorum seni. Hayır öyle yapma aşkım. Öyle yapma bak. Birden düşersen.
Ben gideceğim şimdi.
Kay hadi bak.
Kayıyorum.
Kay.
Baba verir misin beni?
Neredesin? Niye böyle yavaş yavaş kayıyorsun? Hadi gel. Gel. Islak orası aşkım, ıslak. Orası ıslak. Bu taraftan gel.
Baba hep yağmur hep kaydırakları ıslatıyor.
Evet. Ne yapıyor?
Yağmur kaydırakları hep ıslatıyor.
Hmm. Ne yapalım yağmuru?
Bilmiyorum, öyle değil.
Ne yapalım?
Evet, buradayım.
Ne yapacaksın yağmuru?
Döveceğim.